Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bilgi dolu bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı, bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, varsa görüşleriniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çayınız, kahveniz hazırsa başlayalım. Geçmişte insanların eğlenmek için yaptığı yok artık dedirtecek türden aktiviteler. Hepimizin eğlenmek için yaptığı aktiviteler mutlaka vardır. Ancak bunları hiç duymadığınıza eminiz. Geçmişte insanların eğlenmek için yaptığı her biri birbirinden şok edici hobi ve aktiviteler için videomuzu sonuna kadar izleyiniz. Amerikalılar savaş alanında piknik yapardı. Birinci Bull Run Muharebesi iç savaşlar arasında en bilinen savaşlardandı. Amerikalılar da bu savaşı bizzat izlemek için alanda piknik yapıyordu. İzlemeye giden Amerikalılar bu kadar kanlı bir sahneye şahit olacağını düşünmemişti ve büyük ihtimalle bu yüzden aileleriyle gidip bir savaş izlemenin eğlenceli olacağını düşündüler. Union ve Confederate kuvvetleri arasında gerçekleşen bu savaşta halk Union'ların kazanacağını düşünüyordu ve bu yüzden de rahatça savaşı izleyebiliyorlardı. Ancak Union'ların yenildiğini fark ettiklerinde ortalık tam bir kaos alanına dönüştü. Canlarını kurtarmak için evlerine koşan halk bir daha böyle bir şeye asla yeltenmemiş. on dokuzuncu yüzyılda Parisliler eğlenmek için morgu ziyaret ederdi. Bu hobi bin sekiz yüz seksen altıda bir gazetede dört yaşındaki bir kızın sadece elindeki morluktan öldüğünü bildiren bir yazının yayınlanması ve insanların sergilenen kızı görmeye gitmesiyle başladı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru morg, Parislilerin en çok ziyaret ettiği yerlerden biri ve dönemin en popüler eğlence merkezi haline geldi. Cesetler herkese teşhir edilirdi ve bu birkaç gün sürerdi. İnsanlar neredeyse bir hafta boyunca sergilenen cesetleri görmek için kelimenin tam anlamıyla morga akın ederdi. Hatta Avrupa'ya gelenler bile büyük bir cazibe merkezi olduğu için Paris'teki morgu ziyaret etmeden dönmüyordu. on dokuzuncu yüzyılda Victoria halkı mumya açma partilerine bayılıyordu. Mısır, İngiltere'nin oldukça ilgisini çeken bir ülkeydi. Bu sebeple zenginler insan mumyalarını getiriyor ve mumya açma partisi yapıyordu. Yalnızca etkili ve yeterince önemli olduğu düşünülen kişiler bu partiye davet alırdı ve ardından seyirciyi eğlendirmek için de mumya açılırdı. Ünlü cerrah Thomas Pettigrew tüm meraklı arkadaşları için düzenli olarak mumya açma partileri düzenlerdi. Son mumya açma partisi ise bin dokuz yüz sekizde Manchester'da Margaret Murray tarafından yapıldı. Antropomorfik tahnitçilik Viktoriyalıların oldukça sevdiği bir diğer hobiydi.
Bu tür tahnitçilikte binek hayvanları ya insan gibi giydirilir ya da insanların yaptığı aktiviteleri yapıyormuş gibi gösterilerek evde sergilenirdi. Walter Potter, kroket oynayan kedi yavrularından okuldaki yazı tahtasına yazı yazan tavşanlara kadar çeşitli sahneler yaratan en tanınmış antropomorfik tahnitçilerden biriydi. Piknik için kullanılan alanlar, mezarlıklar. Piknik yapmak için çok az park, bahçe ve müze olduğundan Victoria döneminin birçok Amerikalısı piknik için mezarlıkları tercih ediyordu. Amerikan Birleşik Devletleri'nde ikamet eden bazı kişiler için yerel mezarlık park ile neredeyse aynı şeydi. İnsanlar öğle yemeğini paketler ve mezar taşları arasında piknik yapardı. Daha sonra avlanmaya gider veya arazide at arabası yarışları yapılırdı. Mezarlıklar bir süre sonra o kadar yoğun kullanılmaya başlandı ki Brooklyn'deki Greenwood Mezarlığı ve Cambridge'de Massachusetts Mount Auburn Mezarlığı gibi en ünlü yerlerin bazılarında ziyaretçilere rehber kitaplar bile dağıtıldı. Saçlardan takı yapmak popüler hobilerden bir tanesiydi. İnsan saçını sanatta ve mücevherde kullanmak eski Mısır'a kadar uzansa da uygulama Viktoriyalılar ile zirveye ulaştı. Saç tutamları yüzüklere, kolyelere, iğnelere ve saat kordonuna bile koyuluyordu. Yani günümüzdeki arkadaşlık bileklikleri o dönem sevilen bir kişiden alınan saç ile yapılıyordu. Vefat eden bir yakından alınan saçlar ise kayıp acısıyla başa çıkmaya çalışanlar için acılarını hafifletmesi amacıyla bir hatıra haline getirilirdi. Büyük Buhran döneminde Amerikalılar direğin tepesinde oturan bir adamı izlemek için sıraya giriyordu. Trendi başlatan adam Alvin Kelly adlı bir Hollywood dublörüydü. bin dokuz yüz otuz yazında yirmi bin kadar insan Kelly'nin Atlantic City'de kırk dokuz gün boyunca altmış sekiz metre yükseklikte bir bayrak direğinin üzerinde yemek yediğini, uyuduğunu ve tıraş olduğunu izlemeye geldi. Aynı yaz ülkenin dört bir yanından çocukların ellerinden geldiğince uzun süre ağaçta kalmaya çalıştıkları bir ağaçta oturma yarışması düzenlendi ve Güney Kaliforniya'daki bir gencin bin üç yüz yirmi saat sürdüğü bildirildi. Bu eğlence o yazdan sonra büyük ölçüde azaldı ancak tamamen ortadan kalkmadı. bin dokuz yüz otuz üçte Richard Blandy Chicago Dünya Fuarı'nda bir bayrak direğinin üzerinde tam yetmiş yedi gün kaldı ve rekor kırdı. Bir dönem İngiltere'de eğrelti otu furyası almış başını gitmiş ve herkes eğrelti otu toplamaya başlamıştı. on dokuzuncu yüzyılda eğrelti otu ateşi İngiltere'yi kasıp kavuruyordu. Bu durum o kadar yaygınlaşmıştı ki olaya resmi bir isim bile verildi. Pteridomania. Bu fenomenin başlangıcı ise bin sekiz yüz yirmi dokuzda Nathaniel Bagshaw Ward Adlı bir İngiliz botanikçinin bitkileri cam kutularda, bugün teraryum olarak bilinen, yetiştirmeye başlamasıyla başladı. Çok geçmeden ülkenin dört bir yanındaki Viktoriyalılar da kendi evlerinde yetiştirmek için eğrelti otu toplamaya başladılar. Bu hobi özellikle kadınlar arasında popülerdi çünkü dışarı çıkmalarına bir olanak sağlıyordu. Videomuz buraya kadar. Varsa görüşleriniz yorum kısmında belirtmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.